Diyorum. Evet, bazı filmler e, çalınıp Avrupa'da e, sinema salonlarında gösterime sokuldu. Bu duyuldu. Bu filmleri çalan F B I ajanlarının bazıları paketlendi. Buradaki o film yapımcıların imdadında yine Pentagon ve ordu yetişmişti. Yani biz, ben yani. <clears throat> Neyse. Böyle cevaplar aldık. Ee, Avrupa yapar, ağaçları Avrupa alsın, teknolojiyi üretsin o ağaçlarla. Biz onların teknolojisi satın alalım. Böylesi daha iyi falan diyordu F B I ajanları ama işin aslı işte öyle olmuyordu. Avrupa'dan bir zırnık alamıyorsun. Geçmişteki Karl kimliklerime bakınca, yani ben Mel Gibson veya şey, hani ben G'ken Avrupa'ya gidip Renault'u, oyuncu olan Renault'u falan kurtardım. <laughs> Sonra Leon'u çektim ama e, anca savaşlı tanklı tüfekle gidiyorsun yani, anladın mı? <laughs> Savaşlı tankla gidiyorsun yani. Yani zırhlı, kalın zırhlı araçlarla, nükleer füzelerle falan gidiyoruz yani. <laughs> Avrupa'ya böyle gidiyorsun. Yani burada Avrupa'dan ürün satın almaya dair bir şey diyemeyeceğim. Çünkü bunlardan ürün alınca yani sanmıyorum yani bu F B I ajanının şeyinin pek usturuplu olduğunu ben de pek sanmıyordum zaten. Ee, öyle diyeyim size ama burada tabii bir, bazı F B I ajanları yakalandı ordu tarafından. Bunların olayı film yapımcılarının filmlerini çalıp Avrupa'ya sızdırmaktı. Ee, tabii burada kanıtlı çalışıyoruz, sıkıntı yok ama <laughs> onu çok da kötü yapabiliyoruz yani inşallah ya, şanslı olmasın. <laughs> Yani işin aslı böyle. F B I ajanları ile ilgili böyle bir durumlar vardır. Bu F B I ajanları o ara yayılmışlardı. Birçok şehirde plazaları vardı ve mesken tutup operasyon yürütüyorlardı. İki büyük başlarına bela alacakları iki büyük işe kalkıştı. Biri A B D sınırlarının yeniden çizilmesini şey yapmak, işin içine hükümetine kattılar falan falan ki burada C I A devreye girip C I A ile olaylara girdi. İkincisi de donanmanın savaş gemilerinin A B D topraklarına yanaşmasına denetlemeden gelmesine izin vermiyordu. Burada direkt donanma ve Pentagon'da hedefi olmuştu vesaire vesaire. Burada e, F B I böyle takılıyordu ee, ve bazı sahil güvenlik botları modları var. Asker kıyafet giyip dolanıyorlardı ama F B I'di bunlar vesaire. Tabi A B D'nin e, üretiminde kaçakçılık da önemlidir. Bu savaş gemileri evet sağdan soldan ürün getirse de bu ürünlerle A B D üretim yapar. A B D'nin ekonomisine katkı olur. <laughs> Hayır şimdi anladın mı? <laughs> Şey babında. Yani neyse ben orada takılıyorum. Ben film yapıyorum, oyun yapıyorum. Benim bir şey de yok ama <laughs> generalim de neyse yani. Yani burada Pentagon F B I'yi düzmek istiyor. Aslında Pentagon iki nedenle, hem sınırları değiştirdiği için hem bu ordu donanma olayından dolayı, bir de içeride ordu gruplarında da F B I'de bunu da istemiyor Pentagon. Biz Pentagon'uz, biz emir veririz ordu gruplarına.
Ya sen F B I olarak bizden emir alacaksın ya siktir git <laughs> amına koyayım yapıyor Pentagon, anladın mı yani? Şimdi burada böyle bir olay vardı. Bu ordu grupları zaten Pentagon eskiye dönmek de istiyordu işte. Yani tankların bir yerde bulunduğu, savaş uçaklarının, helikopterlerin başka yerlerde bulunduğu falan falan. Bu düzene dönmek istiyordu. Ee, ama o ara ordular grup halinde ve bütün silahlar hep bir arada ordu gruplarına. Bu daha çok savaş pozisyonu. Hani dediğim bu durumları bizzat Pentagon da bu hale getirmiş de olabiliyor. Hani şartlar gereği savaş durumu çıktığında Pentagon orduyu gruplar haline, O G haline, <laughs> O G, O G haline getiriyor ki e, savunma yapma için yani vesaire, anladın yani. <clears throat> Ama içten içe şimdi ben tabii giriyorum Pentagon'a. Karlım, general kimliğimden <laughs> giriyorum. Böyle bilgiler alıyorum yani. Yani bu söylediğim şeyler öyle F B I ile ilgili. Bazı savaş gemilerinin A B D limanlarına yanaşmasına izin vermediler. Bu yüzden bu savaş gemileri bazıları zincir atıyor, bekliyorlar uzun süre. Bazıları gidip başka ülkenin limanlarına yanaşıyor. Ee, burada F B I böyle bir şey yapıyor. Burada film kaçakçılığı döndü. Bazı filmler yapımcıların ya A B D yapımcılarının çalındı. Araştırıldı. F B I ajanları çıktılar. Filmleri Avrupa'ya verilmiş ve bu filmler Avrupa'da sinema salonunda gösterilmiş. Bu F B I ajanlarıyla konuşuldu. Biraz öyle bir şeyler dendi. Dediğim gibi burada e, daha çok petrolden ziyade ağaç meselesi var. Yani değerli olan şey ağaç. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ben de bu tarz şeyler, olaylar dönüyor yani F B I ile ilgili. Ve daha çok çömlek yüzük ve tan yüzükler var. F B I'lerin çömlek, tan yüzük, e, gümüş yüzüklülerin olduğu bölgelerde ya da yüzüklerin çalışmadığı bölgelerde bunlar da silahlı olarak dolanıyor. Hmm, kendi işlerinde yine askeri grupları var vesaire. E, <clears throat> Yani F B I ile ilgili böyle bir şeyler söyleyeyim diyeyim. Başka ne diyebilirim bilmiyorum. C I A versus F B I savaşına değinecek olursak e, o savaş o yüzden de F B I A B D sınırlarını değiştirmek istiyordu. Burada birçok şey Kanada sınırları genişleyecekti. Yani o sınırdaki birçok toprak Kanadalılara verilecekti. F B I'nin yapmak istediği buydu. Aşağıda Meksika sınırları da genişleyecekti. Meksika'nın sınırlarını da bir nedenden ötürü genişletmek istiyordu. Yani normalde orada duvar var ama artık o duvar normalde A B D toprakları denilen bölgede yapılmıştı ama F B I'nin o hamlesinden sonra o duvarlar Meksika sınırlarında kalacaktı. Böyle F B I bildiğin A B D'yi küçültmek istiyordu. Bir şeyler de diyordu bununla ilgili. C I A böyle yapamazsın diye C I A sert şey yaptı. Burada C I A versus F B I'nin olayı bu. F B I neden A B D'yi küçültmek istiyordu bilmiyorum. Yani şöyle, yani idare edemeyeceğimiz F B I'nin politikası şuydu. İdare ve kontrol edemeyeceğimiz toprakları başka ülkelerin sınırı yapalım şeklinde bir şey vardı. Ee, aynen bu yüzden yani asıl sınırları küçültme, yani A B D'yi küçültmek istemeleri nedeni oraları kontrol edemiyoruz. O yüzden başkalarına verelim şeklinde bir şey sanırım yani ama Yani böyleydi. İlk neden buydu. Ee, yani böyle bir nedeni vardı. Evet, neden buydu? O sınır bölgelerini F B I kontrol edemiyoruz. Ordunun da orada hakimiyet, yani orduyu da kontrol edemiyor. Biz de kontrol edemiyoruz diyordu F B I. O yüzden Kanada'ya verelim. Kanadalılar o sınır bölgelerini kontrol eder. Meksika'ya verelim. Meksika'nın olsun o sınırlar falan falan. Böyle bildiğini A B D'yi küçültmek istiyordu. C I A olur mu lan öyle şey diye. C I A versus F B I oldu yani burada. Bu F B I'de orada bir fırsat doğdu. Pentagon orada bir şey yaptı. Şimdi ben hani bu olayları diye öncesi yine burada F B I'nin direkt iletişim ağlarına dair benim bir çalışmam, ekstra bir çalışmam vardır F B I ile ilgili. <laughs> Şimdi burada tabii bir şeyler daha var tabii, çıkartmaya çalışıyorum ama bunlar hepsi ben Karl Urbanken oluyor. Yani götlerine kıymık batmış gibi yerlerinde uslu duramıyorlar. Sürekli olay çıkartıp duruyorlar amına koduklarım. Bunlar böyleydi. <laughs> Ben uslu durabiliyordum yani şey babında. <laughs> Yani gerekçesi buydu. F B I sınır bölgelerini kontrol edemiyoruz. Kontrol edemediğimiz sınır bölgelerini sınır ülkelerine devredelim şeklindeki bir hareketinden sonra bazı, hatta hükümet de bazı dahil oldu burada. Bazı sınırlar yeniden çizilmesi falan bir şeyler yürütüyordu. Sonra bu duyuluyor. İşte C I A hemen karşısına geçiyor F B I. Burada A B D Kanada arasında da bir sürü göller vardı sanırım. Kanada o göller, göl bölgelerini istiyordu ama göllerin çoğu A B D topraklarında kalıyordu. Sınıra yakın ama A B D'nin kontrolündeydi o göller. Kanada'da A B D'nin bu gölleri istiyordu falan falan. Ya bildiğiniz durum bu tam olarak buydu yani. F B I oradaki sınır bölgelerini kontrol edemediği için küçültmek istiyordu A B D'yi. E, falan falan böyle bir şey vardı ama burada C I A ve F B I'nin asıl savaşma nedeni bu. E, teknik olarak yapabilirler mi? E, bir, bir anlaşmaya bakar yani, yani Kanada'ya al senin <laughs> şey olarak öyle gider yani. Burada tabii güç meselesi bu şey, yani sen güçlüysen yanaşmazlar, değilsen yanaşırlar. Yani anlatabiliyor muyum? Yani orada olan şey buydu. Açıkçası F B I A B D sınırlarını küçültecekti. Kanada'ya verecekti bir kısımlarını. Büyük bir kısmı Kanada'nın daha fazla toprağı olmuş olacaktı. Bir kısmını bildiğim Meksika'ya verecekti. Meksika'nın daha fazla bir toprağı olacaktı. Tabi burada F B I yani e, şimdi ordu gruplarına bakarak hani ordu grupları bu kadar mı? Biz çok güçsüzüz. Bu sınırları koruyamayız ki. En iyisi Kanada'yı devreye ama Pentagon'un da elinde bazı kontroller falan var mesela. Anladın mı? Böyle kurumlar arasında iletişim olmayınca ne kadar güçlü veya güçsüz olduğunu bilmeyince yanlış farklı kararlar alıyorsun ve o da ne şeylere neden oluyor, anladın mı yani? Yani bu da var yani bildiğin F B I A B D sınırlarını küçültmek istiyordu. Bunu açık açık söylüyorlardı. Açık açık bunun şeyini yapıyorlardı. Bildiğin hükümet, A B D hükümeti ve Kanada hükümeti bu yüzden konuştu. Bir şeyler orada döndü. Burada işte sınırlar konuşuldu. Bu toplantıdan sonra zaten C I A'nin haberi oldu.
E, yoksa C I A de bilmiyordu. Öyle C I A versus F B I savaşı böyle başlayacaktı yani. A B D'nin o öyle Kanada, Kanada orada bir göller mi ne varmış? Kanada o toprakları falan da istiyormuş şu an. Olan şey buydu yani, böyle bu şey oldu. Ben Karl Urban'ken bunlar gerçekleşiyor. Bu A B D savaş gemileriyle ilgili de durum bu. F B I denetlemeden bu savaş gemileri A B D şeyini almıyordu. Pentagon orduyu ordu denetler diyordu. Asker kıyafeti giyip böyle İsrail güvenlik botlarını öyle denetleme yapmaya kalkmıştı F B I. Ee, bu da e, donanmanın canı sıkıyordu F B I. <clears throat> E, tan ve çömlek yüzüklü ağırlıkta takılıyorlardı. Ya bir de O G'lerle ilgili şöyle bir şey vardı. Ordu grupları ile ilgili. Bu ordu gruplarının hareket kapasitesi ne kadar yüksekse bunlar o kadar da güçlü olurlar. Yani ne kadar geniş bir alanda seyahat veya yol alabilirlerse e, o kadar güçlü olurlar. Sanırım F B I burada e, A B D sınırlarını küçültmek istiyordu sanırım ama O G'lerin hareket kabiliyetini de kısmak anlamına geliyordu bu ama bilmiyorum yani. Tabi bu ordu grupları nerede mesken tuttular, nerede gruplaştılar, sınırlarda mı yoğunlaştılar yani o ara bilmiyorum yani, anladın mı yani? Ya A B D or-, Orta Amerika'nın oralarda da vardı O G'ler ama vesaire vesaire bilmiyorum yani, böyle oldu, ben de öyle duydum yani. F B I, A B D hükümeti ve Kanada hükümeti bir görüştü. Oradan sonra böyle duyuldu. Bu görüşmede A B D hükümeti sınırları devredecek, Kanadalılara verecek falan falan diye şey yaptı. Sonra C I A versus F B I savaşıyormuş. Oradan edindiğimiz bilgilerde F B I e, sınırların küçülmesini istiyor. C I A hemen karşı şey yaptı falan diye ben de sonra şey ettik yani. Yani böyle yani. Ben de bilmiyorum yani. E, İstihbaratlar veya haberler bu şekilde bir şeydi. Ben öyle takılıyorum orada. F B I ve O G'lerle ilgili diyeceğim veya F B I veya Pentagon'la ilgili diyeceğim ya da Pentagon ve O G'lerle ilgili diyeceğim. Şimdilik bu kadar. Bu C I A F B I savaşı ile ilgili bir durum var. Benim bazı F B I'ye yönelik bazı çalışmalarım var. Ee, orada bir şeyler dönüyor tabii. Bilmiyorum. Hmm. Bilmiyorum, bu olaylara dair daha verimli, elle tutulur şeyler desem de işin aslı e, o ara C I A ve F B I'nin savaş, savaşmasının asıl nedeni bu A B D sınırlarının küçültülmesine dair bir şey olduğuna dair şeydi yani. E, ben de pek e, bilemeyeceğim. <clears throat> Pentagon'un F B I'yi dürmek istemesinin iki nedeni: F B I birçok şehirde e, merkez kurmuş. Bunu yapamaz diyor Pentagon. İki, donanmaya öyle yapamaz diyor. Üç, O G'lere <laughs> biz emir veririz, F B I emir veremez e, diyor. Bu yüzden Pentagon'un doğrudan hedefiydi F B I. E, tan ve çömlek yüzüklerden oluşuyor yani. <clears throat> Tabii ben orada kendi filmlerimden takılıyorum. E, şeylerimden takılıyorum.
Kapıya takılıyorum tabii ama bilmiyorum yani. Burada böyle bir durum ve hava atmosfer vardı. Burada böyle olaylar vardı. Ee, O G'lerle ilgili durum budur. Ordu gruplar halindeydi o ara. Bu da savaş pozisyonu demekti ama bilmiyorum yani bu konular böyleydi. Böyledir yani. Ben de Pentagon'a girdim, ne var ne yok dedim. Döküldüler yani. <laughs> Böyle böyle oluyor böyle. Yani şey var, generalim yani tabii ki dökülecekler vesaire vesaire ama orada öyle yani F B I ile ilgili durumlar.